Hı. Tamam. Bunu sana Celal amcan göndermiş Avrupa'dan. Tamam mı? Suyun da burada. Heh. Hı. Allah'ım razı olsun. Ne güzel bir şey. Mesela kaybolmasını istemediğin miydi? Örtersin. Vay oğlum sen nasıl sıpasın? Ha su mu sen susadın mı acaba? Yok. Gel. Suyunu işte geri dışarı koyayım gel. Üşüyor mu kızım? Soğuk değil ama arkadaşlar. Gel. Gel bakayım. Hı. Hı. Allah'ım kimseye anası etmesin. Altın da versen. Anladın mı? Gel. Hadi bakalım. Ya da şöyle yapalım. Ha, hadi içine yat. Ha, oraya yat. Korkma tamam mı? Yasin amca. Bu ne lan? Hı, bir şey yok. Tamam. Tamam tamam bir şey yok. Ha, önemli değilmiş. Ha, tamam. Bu da yat. Hadi bakalım. Allah rahatlık versin.
Baba.
Meryem. Meryem Ömer'e bak hele. Şu geldi. Tamam mı oğlum? Gel gel buradayım Ömer. Sen neredesin lan? Sen neredesin? Şşt, şşt. Bak. Benim arabanın kokusunu alıyor bak. Beni görmedi daha. Sen neredesin lan? He? Sen neredesin? He? E? He abi ya. <laughs> Bizim abi, abi hiç bilmiyorum ya. Bizim evdeydi bu, dağdan bulduydum.
Ee, burada mı kalıyor?
Yok buraya gelmiş.
Allah Allah.
Abi şaşırdım ben. <laughs>
En fazla bir, bir yaşında.
Yok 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 abi yok. altı yedi aylık.
Altı yedi aylık.
altı yedi.
Burada ya.
<laughs> Burada da buldu İzzet abi. <laughs> Gel bakayım gel. Gel efendim oğlum.
Hastaneye doğru gel.
Tamam. Gel gel gel. <laughs> Abi işiniz rast gelsin. <laughs> Benim arabanın kokusuna doğru gitti. Araba orada. E ben <laughs> ben e, su dolduruyordum. E, kızım hastaymış. Annem annesi getirdi. Allah Allah. Vay kurban olurum. Nasıl üzülüyordum yok diye. He, ha. Ha. Ne oğlum? Ha, gel. Gel bakayım. Ya.
Baba. Baba.
Nasıl üzülüyordum ya. He. He. Arkadaşlar buraya da evimiz dört beş kilometre. Heh. Ömer'i tanıdın mı? Ömer'i tanıdın mı? Arabanın kokusuna şey etti, beni görmedi önce. Ben bunu gördüm de. Allah Allah. Ya işte kaderler birleşiyor. Gel bakayım gel. Öbür taraftan gir oğlum, öbür taraftan. Susadın mı? Susadın mı? Susamış. Gel. Gel.
Baba. Baba.
Hı.
Baba.
Hı. Dur bekle, tamam.
Baba. Baba.
He.
Baba.
Gel, gel oğlum gel.
Baba.
Gel. Ee, sabah ilk işimiz o bebeği bulduğumuz yere. O karşı yoldan geliyorduk. O tahtaların arasındaydı. Gördünüz mü? Tahtaların arasındaydı. E, sahip olduğu için de tabii giremezsin. Bakamazsın yani böyle etraf ama öyle görünen bir hareketlik yok. Ama böyle sanki şey gibiydi böyle <laughs> hani hızlı hızlı sanki işe gidiyor gibi. Ama tabii bunların hayatını anlamak çok zor yani bu yavrunun. Çünkü hava kararmış, akşam olmuş. Ya da o saate kadar neredeydi?
Hı hı. Burası bizim ev zaten. Ne yapıyorsun lan? Koca olan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? He? Hı. Bu da yat oldu mu? Üşüyor mu? Üşümüyorsun. Heh. Bu da uyu oldu mu? Heh. Tamam. Şöyle güneşinden de kaçalım. Kuzum gezdirmeyeyim seni yanımda. Anladın mı? Gel hadi gel. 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 Tamam gel. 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 Gel bakayım gel. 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 Gel yanıma gel. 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 Gel yanıma. Gel. Zeytin gel. Gel kızım gel. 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 Gel kızım gel. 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 Korkuyor. İşte yalvarıyoruz insanlara da. İmkan olana. Gel. Gel. Gel kızım. Gel. Kızım taşımayayım seni. Gel. Gel. Korkma tamam gel. Heh, onlar onlar ben uh yapacağım uh. Heh. Uf yapacağım uf. Heh.
Hı. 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 Gel. Gel bakayım. Gel. Hadi. Gel. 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 Gel bakayım gel. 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 Hadi gel. Gel. Gel hadi bin. Hadi bin. Hadi bin de gidelim hadi. Hadi gidin. Hadi bin de gidelim. Hadi bin. Hadi kızım bin. Hadi bin. Gel. Araba geliyor hadi. Hadi bin bin. Hı. Çek kuyruğunu. Bismillah. Hah. İşte götürmeyeyim. İn bin. Sorun oluyor ama korkuyor işte. Yalvarıyoruz ama olmuyor. Korkuyor mu o goldenlardan? Tırtılan korkuyor mu tırtılan? Tırtılan korkuyor da o büyükü var ya, büyükü büyükü. Herkese merhaba. Bir iki güne Miki de gelecek. Yani şey, e, ben çok mu hassas davranıyorum, çok mu ince davranıyorum, çok mu ince düşünüyorum bilmiyorum ama yani yuvaları olsun istiyorum. Bunlar mutlu olsun istiyorum. E, bunu bulduğum yer evime dört beş kilometre. E, yaklaşık e, bunu bulduğum yere de on kilometre. Kırşehir yolu üzerinde buldum. Bilmiyorum tabii evine mi gidiyor, oralarda mı geziyor. Yani Allah rızası için. Dün yoktu. Dün bir abi aradı sağ olsun. Ondan önceki gün Polatlı'ya gidecekti. Ee, bir abi ben o tarafa gideceğim götüreyim dedi. Dün yoktu. Kayıptı. İşte bugün de o petrolde bulduk. Yani Allah rızası için. Vallahi bir bu eksikti. Bismillah.
Herhalde bizim akü zayıf biraz. Hadi biraz daha in. Hadi biraz daha. Dün, <laughs> dün de çöplükte kaldıydık. Şöyle bir şey etsem aşağıya doğru inse. Hadi. Yani Allah rızası için arkadaşlar. Hadi. Hah, tamam. Çok şükür.